Herkese merhaba. Bugün Londra'ya gidiyoruz. Aslında daha önce beş altı kere gittik ama hiç vlog çekmedik.
Evet.
Herhalde bir güne, bir vlog sığdıramayız Londra'ya diye düşündüğümüzden. Sadece Winter Wonderland çektik. O da bütün gün Hyde Park'taydı zaten.
Evet.
Neyse, bugün yine bir etkinlik için gidiyoruz. İki tane etkinlik için gidiyoruz hatta. Bu sefer çekelim dedik. Biraz hava da çok güzel. Hem sokakları biraz yansıtırız. Hem bazı turistik yerlerden geçeceğiz bu etkinliklere giderken. Trenle gidiyoruz yine. Çünkü tren daha hızlı oluyor ve şehrin merkezinde ucuz ve güvenli otopark <laughs> arama derdi olmuyor.
Evet. Ve bir iki kadeh bir şey içebiliyorum ben.
<laughs> Bir de trene binmek bizi heyecanlandırıyor çünkü buraya geldiğimiz ilk zamanlara götürüyor aslında. Birkaç ay arabamız yoktu ve etrafta çok fazla dolanmıştık trenle.
Evet.
Manzara da güzel oluyor zaten. Otoyoldan daha güzel oluyor. Bayağı bir tren övdükten sonra <laughs> şimdi trenimiz gelmek üzere. Londra'da görüşürüz.
Londra metrosunda eee temassız ödeme geçtiği için biz Google Pay kullanıyoruz, değil mi tatlım?
Evet, hiçbir zaman bir ulaşım kartı almadık.
Evet.
Sürekli telefonları okutup binip çıkıyoruz.
Evet.
Çok rahatlık değil mi?
Fiyat olarak da oldukça uygun. Yani uygun sayılır.
Genelde Londra'ya gelince bütün gün kullanıyoruz. Günün sonunda sekiz dokuz pound gibi bir şey kesiliyor.
Evet. Zaten maksimum galiba on pound gibi bir şey olmalı.
Maksimumu kesiyorlar. Çok kullanıyoruz.
on pound'a kadar çıktığın zaman zaten istediğin kadar kullanabiliyorsun. Pardon. Şu an buraya denk geldiğimiz saat tam aslında öğle saatlerine denk geliyor.
Öğle arası.
Dolayısıyla evet, herkes öğle arasında.
Biliyorsunuz ofislerde yemekhane yok. <laughs> İnsanlar güneşli havayı fırsat bilip yemeklerin yanlarına alıp banklara oturmuşlar.
Bankta yatan bile vardı şurada.
İlk etkinliğimiz Van Gogh sergisi. Aslında orijinal tablo yokmuş burada ama görsel efektlerle etrafa bir şeyler yansıtmışlar. Çok da bakmadım açıkçası, bir beklentim olmasın, hayal kırıklığına uğramayalım diye.
Orijinal tabloları biz ya, Hollanda'da gördük.
<laughs> Orijinal tabloları Amsterdam'da görmüştük. Hatta üç günlüğüne gitmiştik galiba ve yarım gününü Van Gogh Müzesi'nde geçirmiştik. Çok beğendiğimiz için çıkamadık. O yüzden bu sergiyi görünce de aslında heyecanlandım.
Bundan tam on yıl önceydi.
Oyun oldu mu?
on yıl oldu.
Evet.
Sanki bugün Londra'dan haberleri sunacakmışızcasına arkamıza <laughs> Tower Bridge aldık, vlogumuza buradan devam ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi Van Gogh Experience'e girip çıktık. Ee, ben çok başarılı bulmadım açıkçası özellikle.
Neden başarı bulmadı?
Ya çünkü tabii ki orijinal tablo beklemiyorduk içeride ama bir tabloları print etmişler ve print kalitesi çok kötüydü. Kesinlikle ge-, tabloların gerçek güzelliğini yansıtmıyordu. Bazı görsel efektlerle bazı tabloları da yansıtmışlar ama çok fazla da bir şey yoktu açıkçası. En bilindik tablolar vardı o şekilde.
Bence Van Gogh'un hayatıyla ilgili fikir edinmek istersen mantıklı bir etkinlik olabilir.
Evet.
Aksi takdirde aslında buraya çok uzak değil Hollanda'daki şey müze.
<laughs> Buraya gideceğine insanlar Amsterdam'daki Van Gogh Museum'a mı gitsin diyorsun?
Van Gogh.
<laughs>
Evet, buradan üç saat, iki saat falandır herhalde.
Ya, ya evet, orada da hayat anlatılıyor. Zaten şeyde de vardı. Loving Vincent filminde de.
Evet ama orada orijinal tabloları da var.
<laughs> Tabii orijinal tablolar Amsterdam'da. Neyse, değişiklik oldu ama, e, çok başarılı bir şey değildi.
Değişiklik.
yirmi yıl aradan sonra elime boya aldım. <laughs> Bir tane boyama alanı yapmışlar. Dört renk pastel boya veriyorlar.
Hiç çocuk yok. Bir iki tane çocuk vardı. Onun haricinde ağırlıklı olarak işte bizim gibi oraya gezinen insanların büyük bir hevesle boya yaptığı bir atölyeydi.
<laughs> Evet, en son lise hazırlıkta resim dersi almıştık. O zaman ben elime boya almıştım. Yani hobi olarak da yaptığım bir şey olmadığı için. <laughs> Sonra, sonra bir sonraki etkinliğimize doğru kanal kenarında yürüyecektik. Ee, Tower Bridge'den geçeceğimiz için vaktimiz de vardı. Bu sefer bir tepesine çıkalım dedik. O güzel oldu. Geçen Portsmouth'a gittiğimizde çıkamadığımız kulede cam taban vardı. Ee, Ahmet'in tepkisini bundaki cam tabanda görmüş olduk biraz. <laughs> Elleri terledi, hoşlanmadığı için yüksekten yine. Korktuğu için değil.
Bir sıkıntı yaşamadım ama yürürken.
Ne yapacaktın, düşecek miydin? <laughs> Öyle bir video var ya, çocuk alt <laughs> çocuk altının cam olduğunu fark edip <laughs> çok korkuyor.
Hayır. Panik atak geçirmedim.
Hani küçücük bir çocuk.
Bunu izlemedim ben.
<laughs> Gösteririm sonra. Kule güzeldi ya. Ta bin dokuz yüzlerden çekilmiş görüntüler vardı. Üstünden bir sürü iki katlı at arabaları geçiyor falan.
Çok havalı ya. O London Bus'ların bir şeyi varmış demek ki hikayesi.
Demek ki oradan geliyor. İki katlı at arabalarından iki katlı otobüslere <laughs> evrilmiş. İşte açılma kapanma mekanizmasını anlatan hikayeler vardı. Engine Room'a girdik.
Aslında Tower Bridge işte beş kısımdan oluşuyor. Ee, çıktığımız kuzey e, kulesi şu an bize uzak olan kule. Ee, oradan iki tane işte şey var. İki taraftaki e, hat boyunca yürüyebiliyorsunuz. Sonra e, Güney Tower'a geliyorsun. Güney Tower'dan da işte aşağıya kadar indik. Çıkışımız asansörleydi, inişimiz merdivenlerleydi. Bence merdivenlerle inmek oldukça nostaljik ve güzeldi. Müze gibi bir sürü e, anlatım vardı içerisinde. Ardından da kuleden indikten sonra normal e, kule üzerinde yürüyerek e, mavi bir yolu takip ederek işte makine odasına gittik. Makine odasında detaylı bir işleyişle ilgili e, anlatım vardı. Tabii ki eski zamanlarda e, çalıştırılan e, çalıştırma süreci şu an aktif değil. bin dokuz yüz yetmişten sonra elektrikli sisteme mi geçilmiş?
Hı hı.
Değil mi? Elektrikli sisteme mi geçilmiş yoksa daha sonra mı elektrikli sisteme geçilmiş? Engine değil mi?
yetmişler dedi ya.
yetmiş. yetmişler elektrikli sisteme geçiyor. Şu an tamamen otomatik işliyor zaten, çalışıyor ve birazdan aslında şu an burada biraz vakit geçirmemizin sebebi yani birazdan arkamızdaki köprünün e, bugünkü açılımı gerçekleşecek.
Hı.
Şu an trafik iyice azaldı diyorum. Yani hiç değişiklik yok şu an trafikte.
Niye olsun ki? Bekleyecekler açılınca.
E, buçuğa yaklaştık bayağı. Ha, daha on beş dakika varmış.
on beş dakika. Ama ben kulenin tepesinden daha fazla manzara bekliyordum aslında. Biraz cama uzak kaldığım için e, manzara beklediğim kadar güzel değildi.
Bence o kadar yüksek değil.
Evet.
Bence biraz daha iyi manzara şu çok yüksek bir gökdelen vardı oradan.
<laughs>
Tepesi açıksa ya.
Şimdi köprünün açılmasını bekleyeceğiz ve onu çekeceğiz.
Çok güzel. Bu çarklı gemi. Ne?
Yani arkasında çark var ama çalışmıyor. Bu da mı elektrik motora geçmiş tatlım?
Bence çok havalı oldu. Yani bu köprüden böyle bir geminin <laughs> geçmesi.
<laughs> Tower Bridge'in açılmasını izledikten sonra nehir kenarında bir yürüyüş yaptık. Konsere geleceğimiz yer dört buçuk kilometre mesafedeydi. Ama Ahmet o nehir kıyısındaki manzarayı, işte kalabalığı, sağlı sollu sokak işte büfelerin olmasını, kaykay yapanların olmasını çok seviyor.
Evet.
O yüzden yürüyerek geldik. Arada bir yerde yemek yedik. Konser de Westminster Central Hall diye bir yerdeydi. Ee, film müzikleri yapan Hans Zimmer'ın e, şarkılarını çaldı. Ne oldu?
Yani Hans Zimmer'ı bu kadar basit bir şekilde film müzikleri yapan <laughs> diye söylemem biraz içimi acıttı.
Ama <laughs> bir şey diyeceğim. Onlar da öyle anons etti. Sana da soundtrack composer dediler.
Peki.
Composer mı dedi? Soundtrack composer dedi.
Hans Zimmer, eğer bu videoyu izliyorsan
Famous, famous <laughs> soundtrack composer dedi.
<laughs> famous.
Famous tam ünlü.
Meşhur, hani şu meşhur deseydin daha iyiydi.
<laughs> Onun şarkılarını çalan gençler vardı. Üç tane keman, bir tane cello.
Evet.
Çok başarılılardı diyemeyiz ama ortam için zaten bilet almıştık. İşte mum ışığı, mum, mumlar yalnız L E D. <laughs> Gerçek değil.
Ar- arkada kocaman organ vardı. Bari onu çalsalardı.
Ahmet çok heyecanlandı organı çalacaklar mı diye. Yok, çalmadılar.
Neyse, umarım Hans Zimmer'ın e, official konseri olur da ona gideriz ya.
He yani bu çakması bu kadarsa official'ı kaç pound olacak?
Mecburen iki yüz iki yüz elli pound vermek zorundayız. Buna bu kadar para verdiğimiz için ona mecburen vermek zorundayız. Ki olmaz yani o kadar ucuza.
Neyse, bence değişiklik. Londra'ya gelmek, burada işte trenle yolculuk yaparak biraz daha özgür bir şekilde dolaşabilmek benim için çok keyifli oluyor.
Ahmet biraz daha şehir insanı. Arada böyle gazını alıyoruz onu şehre getirerek. <laughs> Bana kalsa hiç gelmeyeceğim şehre.
Ben çok keyif alıyorum burada.
<laughs> Bir iki ay önce yine böyle bir şeye gitmiştik konsere. O bir katedraldeydi, yine mum ışığı.
Onun atmosferi daha güzeldi. Ama organı yoktu ama
Daha karanlıktı. Evet, o piyanoydu. Ben açıkçası piyanoyu daha çok sevdim.
o da Coldplay'in
Aha. Coldplay şarkılarını çalan bir eleman vardı.
şarkıları.
O da yine çok başarılı değildi ama <laughs> Ahmet'in uykusu geldi.
Değildi, değildi.
Ama ben ondan daha çok keyif almıştım açıkçası. Piyano olduğu için mi, Coldplay olduğu için mi, Hans Zimmer'e yine haksızlık etmeyeyim de <laughs> daha çok ilgimi çekmişti.
Organ var, organı çalmıyorsun. Beni biraz üzdü ya.
<laughs>
Ya o şeyi tutuyorsun işte salonu. O adamı da tut ya. Onu çalan adamı da tut.
Organı çalanı mı? <laughs>
Evet. Neyse, ben bunu feedback olarak yazarım. Komentlerinizi yazın demiş ya. E, dedi ya çıkarken.
Ee?
Onu yazarım yani. <laughs>
<laughs> Hayal kırıklığı.
Ha, hayal kırıklıkları değil ama yani oradaki kaynakları en azından e, böyle bir etkinlik içinde kullanıp daha e, performansı yüksek bir etkinlik düzenleyebileceklerini hatırlatmak isteyeceğim.
Disappointing. <laughs> Şimdi Paddington istasyonuna doğru geri dönüyoruz. Bizim kasabamıza giden trenler oradan kalkıyor. Ahmet neden gece gece şapka takıyor diyorsanız videoları takipte kalın ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Yaklaştır da okunsun.